Evet, <laughs> İrani. Gözler de maşallah, bak yem yeşil. Fatih, ne diyorsun? Ya, ne çıkarsa Allah bilir. Ne çıkarsa. Şey Mehmet Ali Bey. Hangisi? Kaderime razıyım ne ben. Tamam, o zaman. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. istiyorum. Bu sizin programınızda olmak bana bir onur, gurur verici bir şey. Allah Rahmetli babam Bravo. sizin çok büyük hayranınızdı. Estağfurullah. Rahmetli babamın adı da Mehmet Ali'ydi. Sizleri sever, sizi severdi. Evet. Allah, Allah. Ailecek de çok seviyoruz sizleri abi. Dur ya, içinde yaz. Yargımacı arkadaşlarıma başlamak lazım. Üç. Üç. üç numara. İlk numarayı hey. açıyoruz hey. Nazlı'ya. Bunu bulursan Ay. büyük Ay. bir Ay. avantaj. İnşallah. Ay. Aa. Aa. Ayol be? üç bana baktı. Ne? Ben, boş boş ben üçe A. baktım. Boş mu? Boş çıktı Ayol. Bitti mi? Yok biter mi? daha? Üç şansın daha var. Dört mü bu? Kaç tane bulması O zaman 7'yi de aç. 7'yi de açalım. 7'yi de aç. Uğurlu yani? sayın mı? Yok, ne bileyim, aklıma geldi. Ha, aklına geldi. 7'yi de açıyoruz. Hoop! Oh! Aç, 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 aç! Ay! Aç, aç. Ay, 7'yi açmasak mı? İstersen dokuzu aç. Bikler var belki. <laughs> Çatal bıçak seti. Altın kaplama. Ben karışmıyorum. Ben altın kaplama istemem. Şu iki tane e, pişti olanlar gelsin. Aa. Pişti. Siz de lütfen. Adile Naşit rahmetli. Aa. <laughs> çok ya, çok <laughs> Bu kadar mı denk gelir arkadaşları? <laughs> Hayır. <laughs> şey <laughs> Mehmet Ali Bey, <laughs> Hissiyeli Harikalar Kumpanyası'ndaki rolünün Aa, aynısı. Adile Aşiti. Aynısı. Geliniz oraya. <laughs> Buyurun. Yani bu kadar mı olur yani? o. işte. Naşit'in hayat hikayesi teklifi geldi. Hadi canım. Vallahi süper olursun. Süper olur. Buyurun. Yedi ikisi uğurlu elleriyle açsın mı yoksa yollayalım mı? <laughs> Aç, aç. Bir ben karışım. Ne canım. diyorsun? Saç Açalım, gelmişler Açalım. Yer. ablalar Açalım, da gelmiş. tutun. Ablalar da gelmiş. İkiniz ucundan ooo, tutun. yavaş yavaş. Ama, yavaş yavaş. Heyecan olsun, evet. Ooo, evet yavaş ooo, yavaş. Ooo, Gül. <laughs> Dur bakalım, var mı? Var mı? Devam, devam. Dur. Aşağı kaçtı, içine kaçtı şeyin. <laughs> İçine Geriye kaçtı. Topun içine, içine bak. Kaçtı. Kaldır topun içine bak. Ay açamadılar topu. Teşekkürler. <laughs> Bitirebilirsiniz. <laughs> Son bir şam. Şu uz uzunlar var. Ne diyeyim Mehmet Ali Bey? On. Oh. He? Bir mi diyeyim? Murat Bey'in gönlü kalmasın. On. Oh. Bir, bir ile onu alalım o zaman. Bir ile al. Tamam. Bunlardan şey. birinde bulursan devam edeceksin. Onda Bulamazsan Dobrovski. O zaman 10 mu diyelim? Bilmiyorum. Olmaz. 10 diyoruz Mehmet. 10. 10 dedi o zaman. Ay bu uzunlara denk geliyorum ben de. <laughs> Boy kaç? 182. 20, 20 santim uzun ben. Kaç oluyorum yani? 175. Matematiğe beden hocası mı geliyordun? çok Bir ile 10 arasından on dediler. Onu açarsak devamında araba için bir tane daha şans var. Açıyoruz. Açın. Açayım mı? Açıyoruz. Açın. açtı. Aydın Bey Aydın Bey, ces açın. Evet, bravo. Ne açacaksın? Kutuyu. Oğlum bu kutuya benziyor mu? <laughs> ne bu? ha. <laughs> Oğlum kızın elindeki ne? Odun. Odun. <laughs> Top. Ha? <Heh. gülüyor> Sonunda bir topu bildi. <laughs> bildiğin toplar var mı? Var. <laughs> ne topu? topu. <laughs> Söyle, Bir tek onu mu biliyorsun bile bile? Başka top ne topu var? <laughs> Söyle kopya verme yol. Allah seni Tamamdır. Yırtık dondan çıkar gibi. <laughs> <gel. gülüyor> Söyle top ne? Hangi toplar var? Mesela top var. <laughs> ne? Top olur da ayakta. Ne topu onun adı? Ona ne topu deniyor? Mikrofon topu. Allah'ım nasıl bildi lan? <laughs> Şeytanın aklına <laughs> gelmez. Başka ne topu var? Hani uzun uzun adamlar oynuyorlar biliriz zıplıyorlar. Baske, basketbol. Ay bebeğim. Oh. Evet tutun ucundan. On numara basketbol. Yavaş. Oh. Yavaş yavaş. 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 Yavaş araba çıkarsa yavaş. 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 Allah. Kusursuzlar geçin. Boş, bir numara gel. Bence bitti. bitti. Şahane, 3 tane boş. Acaba bunda mıydı? Bak bakalım. Bir Daha yani. bir demiştim ya. Bir Bundaysa Bravo. çok üzüleceğim. Zaten bir tane Hadi araba mı? A araba, mı? Bir dedim sana ya. Sen onu dedim karıştırdım kafamda. Sağ ol Canınız sağ olsun. Yarıştık bitti abi. Bunun karşılığında. Valla. Diğeri onun 4, arasında 4 4 kaldı. 4. Bir de altı, şey beş, beşi merak ediyordum. Beş <laughs> de yok, dört. Dört, gel. Ben sana bir demiştim. Fatih. Bitti Dörtmüş. <laughs> <laughs>